Bölüm 2. Hendek Savaşı ve Sonrası, Stratejik ve Siyasi Dönüm Noktası. Hendek Savaşı, İslam Devleti'nin ilk yıllarında önemli bir dönüm noktasıydı. Kureyş ve müttefikleri Medine'yi kuşatmak için 10.000 kişilik bir orduyla hareket ettiler. Buna karşılık Müslümanlar şehir etrafına kazdıkları hendekle savunma stratejisi uyguladılar. Hendek, şehri kuşatmaya çalışan düşman ordusunun ilerlemesini engelleyen büyük bir çukurdu ve Müslümanların stratejik zekasını simgeliyordu. Ancak Hendek yalnızca askeri bir savunma değil, aynı zamanda Müslümanların toplumsal ve siyasi dayanışmalarını pekiştiren bir adım oldu. 1. Hendek Stratejisinin Önemi. Hendek, Müslümanların birlikte hareket etme ve kaynaklarını doğru kullanma becerilerini sergileyen bir stratejiydi. Kureyş ve müttefiklerinin ordusu bu savunmayı aşmakta zorlandı ancak kuşatmanın uzun sürmesi düşmanlarının moral kaybına neden oldu. Müslümanlar bu süreçte sadece fiziki engellerle değil, aynı zamanda iç dayanışma ve birliktelik ile güçlü bir savunma sergilediler. Hendek, İslam Devleti'nin kurucusu olan Hazreti Muhammed, SAS liderliğinde sadece askeri bir başarı değil, toplumsal bir zafer anlamına geliyordu. İkin, Kureyş ve müttefiklerinin stratejik hataları. Kureyş ve müttefikleri Medine'yi kuşatmak için büyük bir ordu oluşturmuştu. Ancak Hendek onları Medine'ye yaklaştırmadı. Kureyş farklı stratejiler geliştirmeye çalışsa da savunmayı aşamadan uzun süreli kuşatma sürecine girdiler. Kuşatma, Müslümanların moralini bozmaya yetse de düşman ordusu arzu ettikleri sonuca ulaşamadı. Bunun sonucunda Kureyş'in ve müttefiklerinin moral kaybı Müslümanların lehine döndü. Bu, İslam devletinin dış tehditlere karşı daha güçlü ve dirençli hale geldiğini gösterdi. 3. İç tehdit, Kureyza oğullarının ihaneti. Ancak Müslümanların karşılaştığı tehlikeler sadece dışarıdan gelmedi. Medine'deki Yahudi kabilelerinden biri olan Kureyza oğulları, Müslümanlarla yaptıkları antlaşmayı bozarak Kureyş ile işbirliği yapmaya başladılar. Bu ihanet sadece askeri değil, aynı zamanda siyasi bir güvenlik krizini de beraberinde getirdi. İçten bir saldırı olasılığı Medine'nin savunma hattını tehdit ediyordu. Hazreti Muhammed SAS bu durumu öğrendikten sonra iç güvenlik için önlemler aldı. Bu olay Müslümanlar için önemli bir ders niteliği taşıdı çünkü iç tehditlerin dış tehditler kadar tehlikeli olabileceği anlaşıldı. 4. Allah'ın yardımı ve doğa olayları. Savaşın ilerleyen günlerinde Müslümanların sabrı ve direnci Allah'ın yardımıyla taçlandı.
Bir doğa olayı Kureyş ordusunu geri çekilmeye zorladı.
Shutterstock Music.
Şiddetli bir rüzgar düşmanın kamplarını dağıtarak kargaşaya sebep oldu. Bu doğa olayları Müslümanların lehine bir gelişme olarak kaydedildi. Hendek Savaşı sadece askeri bir zafer değil, aynı zamanda manevi bir zafer olarak da değerlendirilebilir.
Shutterstock Music.
Bu zafer, Müslümanların moralini güçlendirdi ve Medine'nin savunması daha da pekişti. 5. Kureyza oğullarının cezalandırılması.
Shutterstock Music.
Hendek Savaşı'nın ardından Kureyza oğullarının ihanetinin bedelini ödemeleri gerektiği görüşü Hazreti Muhammed Sas tarafından savunuldu. Kureyza oğulları, Müslümanların güvenliğini tehdit etmiş ve işbirlikçilikleri Medine'yi büyük bir tehlikeye atmışlardı.
Shutterstock Music.
Hazreti Muhammed Sas, bu ihanetin cezasız kalmaması gerektiğini belirterek Kureyza oğullarının cezalandırılmasına karar verdi.
Shutterstock Music.
Kureyza oğullarının cezalandırılması Medine'nin iç güvenliğini sağlamaya yönelik önemli bir adımdı ve aynı zamanda diğer kabilelere iç tehditlere karşı taviz verilmeyeceğini gösteren bir ders niteliği taşıdı. 6. Stratejik sonuçlar ve devlet güvenliği. Hendek Savaşı, İslam Devleti'nin stratejik ve siyasi olarak güçlendiği bir dönemdi. Bu zafer, Müslümanların sadece dış düşmanlara karşı değil, aynı zamanda iç güvenliği sağlama konusunda da başarılı olduklarını ortaya koydu.
Shutterstock Music.
Hendek, Müslümanların toplumsal ve askeri birlikteliğini pekiştiren bir olaydı. Müslümanlar dış tehditlere karşı bir araya gelirken içteki ihanetleri de bertaraf etme becerisi kazandılar. Hazreti Muhammed Sas bu olaydan sonra Medine'nin güvenliğini sağlamak için daha stratejik adımlar atmaya devam etti. Bu süreç hem askeri hem de siyasi açıdan İslam Devleti'nin daha sağlam temeller üzerine kurulduğunu gösterdi.
Shutterstock Music.
Sonuç olarak Hendek Savaşı sadece askeri bir başarı değil, aynı zamanda iç güvenliğin sağlanması ve devletin güçlü bir şekilde varlığını sürdürebilmesi için atılan önemli bir adımdı.
Shutterstock Music.
Bu zafer, Müslümanların birlikte hareket etme ve güvenliği sağlama konusunda ne kadar etkili olduklarını gösterdi.
Shutterstock Music.
İslam Devleti'nin geleceği için bir dönüm noktasıydı.